Belki de şiirdir yolumuz. Dünyaya dair hiçbir şeye tahammülümün kalmadığı yerde geldin. İçimdeki sesin tınısı düştü şiire. Şiirden başka yol da bulamadım bize. Bir gün ölecektik nasılsa. Ve her zaman ölecek yaştaydık. Yıktım sözlerimi yıldıran duvarları, göğsümü darlandıran surları, hisarları ve beni aklımla kuşatan, kalbimle sınayan sırları, sınırları çiğneyip geçtim bu seferliğine. Gitmeli buralardan. Hiç söylenmemiş sözler söylemeli ve bürünmeli geceye. Söze bir zamanlar diye girmeyeceğim. Çünkü sevdanın bir zamanı yok. Ölümünde. Her zaman ölecek yaştaydık. Garbında bulduğum huzuru şarkında yolcu ettim ey dünya. Gitmeli dünyalardan. Hoyrat bir cesaretin zifiri karanlığında yol almalı. Sen var git hele, var git. Var olmanın yolunu bul. Ben sende yok oldum. Ben sende kayboldum. Epey oldu eşiğinden geçmiyordum. Sokağına uğradım dün gece. Geceye is bulaştı. Rüyama yine sen. Bana yolculuğu soranlara seslen. Aşkın narı olmasa varlığımı kim devşirirdi? Benden bir harf bile dökülmezdi sen olmasan. Yolun sonu değil muradım. Yolun aşkla yürünmesine dair inancım avutur beni. Kendi söküğünü diker bir terzi ve onuncu köyde dinlenir bir eştak ve lehçesinde boğulurum aşkın. Ve, ve bir şair hoyratça yazar acılarını. Gözlerini yazacağım bir gün. Kirpiklerini ince ince dokuyup bilinmez bir hiyulada boğacağım sessizliğini. Adem'in Havva'sına kavuştuğu yerde bekle beni. Mühletim dünyadır. Sığdırılmadık şu koskoca dünyaya. Hem kaderde varsa ya ben geçerim senin şehrinden ya da sen demir atarsın benim limanıma. Adem'in Havva'sına kavuştuğu yerde bekle beni.
Tur-i Sina'da ara, tufanda bul. Nuh'un gemisinde olacağım. Ahzı misak eden biatçilerin göğsünde bul. Eğer bir gün evime gelirsen bir kalem getir bana sevgili. Pencereler açacağım aramızdaki duvara ve kapılar aralayacağım. Sığdırılmadık şu koskoca dünyaya. Sığdırılmadık. Sen yine de gözlerinle sev beni. Avuçlar incitiyor. Sözler fazladan lisan. Zira izahata gerek yok. Kendi yolunu bulur aşk. Kendi yolunu bulur aşk.